Olta T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bu kanalın hikayesini değil aslında benim kendim hikayemin devamını, ben neleri çok severim, neleri sevmem, onun üçüncü bölümünü çekeceğiz. Yani öyle diyeyim yani. Kanalıma abone olun, ben tuşuna basın ve sonraki videoda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Çocukları çok severim. Kız veyahut da erkek çocukları fark etmez. Yani yaramazlık çocukları sevmem. Yani ben doğrucu bir insanım. Yaramaz yapan çocukları biraz şey sevmem yani. Ee, <sighs> bir de sabaha kadar uyumam. Belki uyurum. Çok geç saatte yatarım. Erkenden de kalkarım. Bazıları da çok geç kalkarım. Yani çok geç saatte yatarım ve kalkarım. Yani saat kaçta yatarım? on iki, bir, iki, üçte yatarım. Eğer ki biraz da uyumak istiyorsan da saat on bire kadar yatarım. Ama ama biraz da yani uyumak istemezsem de saat sekiz veyahut da dokuzda kalkarım. Yani uyku dediğimde ben de uykumda Yani söyleyeceklerim yok. Kitap okumayı sevmem. Televizyon izlemeyi çok severim. Uykuyu geri geldiğinde severim. Yani söyleyeceklerim yok. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ikinci bölümünde ben namaz kılmıştım. Zaten de bir keresinde okuldan geldim ve kılmadım namazımı, yani kılmadım namazımı kıldım. Yani de söylemiyorum. Sabah yani sabah namazımı, öğlen namazımı ve ikindi namazımı kılmıştım. Sizin önünüzde, yani sizin gözünüzün önünde kıldığım namaz ikindi namazıydı galiba. Yani öyle bir şeydi işte. Ama hiçbir zaman da pişman da değilim. Ve öyle yani. Yatmadan önce namazımı kılacağım. Yani.
Birazdan da geleceğim. Arkadaşlar bu arada benim de huyum şöyle bir durumda var. Bir insanı kırmam. İyi geldiğinde hiçbir zaman da üste üstelemem. Tam şey, her şeyde tamam diyeyim. Yani ve ben ve ben her şeyde bayılırım. Yani her şeyde bayılırım. Hiçbir zaman da babamı üstelemem. Şöyle olsun, şöyle olsun, şöyle olsun diye. Ve hiç kimseyi de zorlamam. Yani ne biliyorum.
Bu arada eskiden meyveyi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Yani şey, eskiden meyveyi sev- seviyordum. Sonrasında sevmemeye başladım ama şimdi yeni seviyorum. Fıstık gibi. Elmamı bitireyim. Sonrasında konuşacaklarım var. Dedim. Yok, çok teşekkür ederim.
Nerede mandalina oğlum? Bak grip olmasın Ali.
Ha. Hayır, çok teşekkür ederim.
Kendin soy.
Hayır.
Çok güzel soyuyorsun sen. Hadi.
Hayır, çok teşekkür ederim.
Evet, geldim. Evet. Bir insanın şey, insanın yani ben bir şey ben bir şey isterken yani özellikle babam, babam da bir şey isterken de hiçbir zaman da zorlamam, üst, üstüne gitmem. Yani yani her şey bittim ve ben hiçbir zaman da yani hiçbir zaman da insanda kırmam. Düz bir insanım. Ama evde spor yapıyorum. Sandalye boks yapıyorum. Onda birinci veya da ikinci bölümde söylemiştim arkadaşlar. Yani öyle söylüyorum yani. Düzgün bir insanım. Temiz bir insanım. Ve hiçbir zaman da üstüne gitmem. Her şeyde beğenirim. Beğenmediklerim olursa da söyleyebilirim ama her şeyi beğenirim. Hiç kimsenin kalbini kırmam. Yani söyleyeceklerim yok. Benim sevdiğim diziler vardı eskiden. Ama Onu da daha da sonra anlatacağım. Yani Fenerbahçe Kayserispor maçından sonrasında ee, ilk önce maçı konuşacağız. Sonrasında belki yarın şey, sonraki gün okuldan geldikten sonra konuşacağız. Yani. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun. Ben tuşuna bastım ve sonraki canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.